Hemen Bakan Şimşek'in ifadelerini ekranlara getirelim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Bugün ödemeler dengesi verisi açıklanmıştı. Cari açık iki bin yirmi dört yılında orta vadeli program hedefimizin oldukça altında on milyar dolar olarak gerçekleşti. Milli gelire oranla yaklaşık yüzde sıfır nokta yedi. Cari denge bir önceki yıla kıyasla yirmi dokuz nokta dokuz milyar dolar, iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayındaki zirveye göre kırk beş nokta bir milyar dolar iyileşti. Ekonomimizin büyüdüğü ve en büyük ticaret ortağımız Avrupa Birliği'nde büyümenin zayıf seyrettiği bir dönemde cari açığın kayda değer ölçüde gerilemesine ihracatın dirençli yapısı, ithalat bağımlılığının azaltılması ve güçlü turizm gelirleri önemli katkı yapmıştır. Programımızla artan güven ve öngörülebilirlik sayesinde sermaye girişleri hızlandı. Dış finansmana erişim kolaylaşırken maliyetler geriledi. iki bin yirmi dörtte on bir nokta yedi milyar dolar net portföy girişi gerçekleşirken reel sektör ve bankaların dış borç çevirimi oranları sırasıyla yüzde yüz kırk dört ve yüzde yüz elli dokuz seviyesine yükseldi. Azalan cari açık dış finansman ihtiyacının gerilemesine, rezerv birikimine ve ekonomik istikrarın güçlenmesine katkı sağlamaktadır. Önümüzdeki dönemde küresel koşullardaki belirsizlikler ve ekonomik aktivitedeki canlanmayla birlikte sınırlı artmasını beklediğimiz cari açığın sürdürülebilir seviyede kalmasını öngörüyoruz. Sürdürülebilir cari denge hedefimiz doğrultusunda elde ettiğimiz kazanımları yapısal adımlarla kalıcı hale getireceğiz diyor Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Orta vadede konulan hedefin oldukça altında olduğunu belirtiyor Mehmet Şimşek. Üzeyir abi.
Ya şöyle söyleyeyim, Türkiye gerçekten o hep hani söylüyoruz ya, ödemeler krizi riskinden oldukça uzaklaştı diye. Bunun iki tane temel gerekçesi vardı. Bir tanesi Merkez Bankası'nın güçlenen rezervleri. Yani muazzam bir iyileşim oldu ve kimsenin tahmin etmeyeceği tutarlarda. Yani geriye dönüp baktığımızda bu kadar kısa sürede rezervlerin bu kadar kolay yerine konabileceğini ve bu seviyelere ulaşabileceğini kimse tahmin etmiyordu. İkinci bir konuysa dış finansman ihtiyacını en çok arttıran kalem cari açık tarafı. Şimdi cari açık tarafına baktığımızda on milyar dolar ki Türkiye ekonomisinin büyüklüğünü göz önünde bulundurduğumuzda işte gayri safi yurt içi hasıla oranı yüzde sıfır nokta yediye düşüyor. Biz bu rakamların geçmişte yetmiş milyar dolara, gayri safi yurt içi hasıla oranı yüzde dokuzlara kadar çıktığını görmüştük. Yani asıl risk oradaydı. Çünkü e, Paul Krugman, bu e, Nobel Ekonomi Ödüllü bir e, ekonomist, onun bir e, makalesinde şunu ifade ediyor. Diyor ki bir ülkenin cari açığının ve bütçe açığının toplamı gayri safi yurt içi hasılaya oranı yüzde on ikiyi geçip kriz yaşamamış ülke yok diye. Şimdi biz geçmişte yüzde dokuzlara kadar cari açığımız çıkmıştı ama bütçe açığı tarafında e, yıllardır çok disiplinliyiz. yüzde birler civarında bir bütçe açığı veriyorduk. dokuz artı bir on, hatta bu rakamın on bire yaklaştığı dönemler de oldu. Ve biz o eşikten döndük. Yani iki bin on üçlerde özellikle. Geldiğimiz noktada durum nedir? Cari açığın gayri safi hasıla oranı yüzde sıfır virgül yedi.
Bütçe açığının gayri safi e, yurt içi hasılaya oranı da yüzde dört buçuk civarında bir rakam. Yani e, toplamı beş nokta iki. Şimdi o dört buçuk neden dört buçuk? Niye bütçeden taviz verdik? Onun da cevabı çok net. altı Şubat'ta iki yıl önce çok ağır bir deprem yaşadık e, ve o depremin neticesinde de bütçe iki yıldır <clears throat> öngörülenin üzerinde bir açık veriyor. Yani öngörülenden demeyeyim de daha doğrusu geçmiş programların üzerinde bir açık veriyor. Ama öngörülenin de altında. Çünkü yüzde altı civarında bir bütçe açığını kabullenmiştik. Bu deprem bölgesinin yeniden inşası için buraya yapılacak harcamalar için. O yüzde altının altında yüzde dört buçuklar civarında bir açık veriyor bütçe. Ee, ama geçmiş yıl ortalamalarında oldukça üzerinde. Seneye bütçe açığı da dengelendiğini görüyor olacağız. Cari açık da belki bugünkünün biraz üzerinde ama her ikisinin toplamı yine Türkiye'nin bir ödeme riskini ortadan kaldıracak bir unsur oluşturacak. İkinci taraf e, borçlanmalar tarafı, özellikle bu cari açığın finansmanı tarafında. Şimdi nette baktığımızda e, bakan da ifade etmişti, on bir nokta yedi milyar T L'lik net portföy girişinden bahsediliyor. E, bununla birlikte
Reel sektör ve bankaların dış borç çevirme oranları sırasıyla yüzde yüz kırk dört ve yüzde yüz elli dokuz.
aynen, yani orası da muazzam rakamlar çünkü geçen sene reel sektörün borç çevirme oranı yüzde yüzün altındaydı. Yani e, daha az borçlanıp daha fazla borç ödüyorduk. Nette içeriden bir para çıkışına sebebiyet veriyordu. Şu anda T L borçlanma maliyetlerinin yüksekliği ve e, son zamanlarda dövizdeki istikrar bizim hem reel sektörü hem finans sektörünü kaynak bulma konusunda yurt dışına yöneltti ve oradan kaynak bulunuyor ve ödediğimiz borçtan daha fazlasını yeniden borçlanabiliyoruz daha düşük maliyetlerle. Bu da tercih edilen bir unsur. O da ülkeye bir kaynak girişini sağlamış oluyor ve neticede ihracatın devamı e, ki orada işte Merkez Bankası'nın bu ihracatçının dövizinin satışının yüzde otuzunu hala almaya devam ediyor olması, işte bu e, bankalar ve reel sektörün yurt dışından borçlanmasının artmış olması, e, net portföy girişleri e, bu tarafta ciddi manada bir e, rezerv artışına da e, biriktirmeye de imkan sağlıyor Merkez Bankası nezdinde. Yani bu açıdan baktığımızda e, dediğim gibi biraz daha <clears throat> bu e, dış kırılganlıkların azalmasına etki ediyor. Şimdi burada önemli noktalardan bir tanesi de şu. E, geçtiğimiz hafta e, enflasyon raporu sunumu vardı biliyorsun, beraberdik orada da. Orada da çok net bir ifadeyle şu ifade edildi. Yani kur konusunda bir yeni bir şok yaşanma vesaire, bu tarz riskler dikkate alınıyor mu vesaire sorusu üzerine. E, burada e, yani asıl döviz arzını oluşturan gelişmenin çok büyük oranda yerli davranışlar oldu. Yani yurt dışından e, bu tarafa gelen döviz arzının görece daha sınırlı oldu ve bu nedenle olası bir belirsizlikte e, sadece yurt dışındaki yatırımcının parasını çekmesinin bu tarafta bir sorun oluşturmayacağı, sürdürülebilir bir tablo oluşturabileceği, önemli olan yurt içindeki algının e, korunabilmesi olduğu vurgulandı. Hani bunların hepsini üst üste koyduğumuzda e, Türkiye gerçekten kırılganlığı ciddi ölçüde arttı. Yani özellikle o dış finansmana erişim, e, dış borcu çevirme, e, yeni finansman bulma konusundaki geçmişteki yaşadıkları sıkıntıların çoğundan kurtuldu. Burada dikkat edilmesi gereken husus nedir dersen, bunun da abartılmaması. Yani özellikle reel sektör tarafında, firmalar tarafında e, borçlanma tarafı deyince direkt döviz borçlanmanın e, artmaması. Bu da bir risk oluşturuyor. Çünkü geçtiğimiz yıllarda biz bunların sorunlarını yaşadık. Şu an Türkiye'de eğer vatandaş ve orta ölçekli işletmeler bazında yaşadığımız tüm sıkıntılara rağmen çok büyük batıklar ve hani cinnet diyebileceğimiz toplumda bir sıkıntı yoksa bunun temelde iki tane gerekçesi var. Bir, hane halkının döviz borçlanmasının önüne geçilmiş olması. Bu muazzam bir kararmış. Bugün bunu daha iyi algılıyoruz. Çünkü kur iki liralardan üç liralardayken bu süreci yaşadık ve geldiğimiz noktada kur otuz dört lira. Eğer hane halkı döviz borçlanmış olsaydı bunun altından kalkamazdı. Bugün toplumda gerçekten cinnet seviyesinde kriz görebilirdik. İkinci konuda Türkiye'de döviz geliri olmayan ya da belli bir meblağın üzerinde döviz borcu olmayan, yani bunu yönetmek kabiliyeti olmayan şirketlere geçmişte döviz borçlanma yasağının getirilmiş olması. O da o küçük ve orta ölçekli şirketleri ciddi manada korudu. Bugün bu düzenlemeler halen geçerliliğini koruyor. Bugün döviz borçlanan şirketler aynı <clears throat> zamanda bunu hedge etme imkanı olan, yani bunu taşıyabilecek, sürdürebilecek ya da döviz varlığı olan, ihracatı olan şirketler o açıdan da bizi dış kırılganlıklara karşı koruyor. Nitekim böyle olmasaydı zaten kur yedi liradan sekiz liradan, yani iki bin on sekizden bugüne geldiğimiz noktada otuz dört liraya gittiği yerde hiçbir şirketimiz bunu finansallarında taşıyamazdı. Çok büyük batıklar olurdu. Döviz hedge'i olan, doğal hedge'i olan, döviz yönetme kabiliyeti olan ölçekteki şirketlerin bu borçlanmayı yapıyor olması da ekonominin e, görece olarak e, sağlığının devam etmesini sağlıyor diyebilirim. Bu iki madde gerçekten e, çok çok önemli adımlarmış. Bunları da e, düzenlemeyi geçirenleri de bir kez daha burada saygıyla anmak lazım bence.